Ne yapıyorsun gı? Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika makyajımı göstereyim de anlayacağınız şimdi. Bak vücudum normal bir renk. Yüzüm yüzüm kıpkırmızı. Ne utandım ne bir şey yaptım. Hiçbir şey yapmadım. Ama duygu durum değişimlerim vücudum update'i yüzden yapıyor. Ağzına tüküreyim ben. Nefret ediyorum ben. Fondötenden nefret. Yani kışın sür daha iyi. Ben yüzüm üşümesin diye fondöten sürüyorum kışın. Bu arada merhaba. Ne yapıyorum? Uf, ben hiçbir şey yapamıyorum ya. Yani oh, çiçek gibi kokuyor. Oh my god girl. Neyse şey, makyajı da evde harcadım ama ne bileyim ya. Bembeyaz oldum. Ta <laughs> Bu ne? <laughs> Kız bu ne? Allah canımı almasın. Video çekme taraftarıyım. TikTok kadar kolay olmuyor buraya çekmek. Çünkü böyle on dakika konuşacağım mesela. Niye insanlar böyle on dakika böyle izlesin? Ve sürekli buraya bakıyorum. Buraya bakmam lazım. Şu an buraya bakıyorum ama işte. Ee, yani bir de kendimi tanıtmak da istemiyorum. Çünkü ben kimim ya? Daha merak uyandırmadık ki anasını satayım. Vallahi diyecek bir şeyim yok. Yani YouTube'a oha. Ay gözümün altı akmış diyecektim. Gözümün altına öyle yaptım zaten. Saçlarım nasıl parlıyor girl. İşte ben bundan bahsediyorum. İnsanlar benim saçımı boya diyor da aptallar. Şu ışıltıyı ben siyahta nasıl göreyim? Ve saçlarım bozuldu ya. Düzleştiricinin ağzına tüküreyim. Neyse e, merhaba. Yo ben biraz benim aklıma konuşuyorum. Konuşacak ve anlatacak hiçbir şeyim yok. Bir tane var da onu da yarın mı anlatsam? Bıktım ya. Neyse e, ben <laughs> ünlü TikToker. <laughs> Ay makyajımdan gelme odaklanamıyorum. Rüyamda TikTok'ta, ay YouTube'da video çekiyorum. Ha, biraz kendimin aynadan da kendim. Ay, dünyanın dikkati dağınık şu an. Neyse. <laughs> Rüyamda YouTube çekiyordum. Video çok izlenmiyordu ama on dört tane takipçi geliyordu, tamam. Sonra ben dedim ki ben uzun konuşmayı seven bir insanım. Neden çekmeyeyim? Neden burada olmayayım? Falan.
Sonra bugün bir şeye uğradım. Hatta dün gece. Dedim ki kızım sen manyak mısın? Senden bir şey olmaz. Çok fazla seçenek var. Sana neden sıra gelsin? E böyle böyle diye çalışmayalım mı o zaman diye düşündüm. Bunu bir saat önce karar verdim. Sonra neyse. Benim malzemem yok. Benim kaoslu bir hayatım yok. Ama çok şükür Allah'ıma şükür yok ya. Ve benim geçmiş hayatım çok çalkantılıydı. Geçmiş hayatım diyorum. Nasıl geçmiş hayatım? Geçmiş hayatım işte kız yani reenkarnasyona uğradım demiyorum. Uğramadım zaten. Ben inanmıyorum öyle şey. Ee, ve travma, insana genellikle travmaları anlatıyor, bir şey anlatıyor. Böyle insanın dikkatini çekecek, böyle malzeme verecek bir şey anlatıyor ya. Kız bende yok. Bir tane var ama onu da anlatırım sonra, şu an değil. Neyse lan diyorum ben insanlara ne sunayım? İnsanlara ne sunayım? Bu arada bunun kamerası nerede ya? Yani ben oraya anlatıyorum da. <laughs> Sonra makyaj yapmayı seviyorum. Ki makyajı güzel yapıyorum bu arada. El yeteneğim var. Yalan yok. Ama bunu kimse bilmiyor. Sonra Tiko, Tiko, <laughs> Tiko'ya başlayalı resmi olarak iki sene oldu. İki senedir resmi olarak video çekiyorum. Yani ben gerçekten o kadar korkuyordum ki sosyal medyadan. Hep anonim takılıyordum. Fake hesabım doldur. yedi sekiz tane fake hesabım var. Bir tane kendi hesabım var. Yıllardır onu kullanıyorum. Hiç hayatım boyunca iki yüzden fazla takipçim olmadı. iki yüzden fazla. Gerçekten. Ve bir tane TikTok hesabım vardı. Orada dört buçuk takipçim vardı. İnanılmaz etkileşim alıyordu. Size anlatamam. Ee, yani üç milyon izlenen video vardı. iki milyon, bir milyon izlenen video vardı ve şöyle bir şey. Yani hiç, TikTok öyle bir mucizevi bir yer ki. Yani bir şey anlatıyorsun, insanlar izliyor. Hani benim için bin izlenme bile komik. Yani korkunç biraz. Bin kişi ya. Bin kişi bacım. Hani neyse. Sonra dedim ki ben karantinadan beri, on sekiz on dokuz yaşımdan beri hep sosyal medyanın içinde olmak istiyordum. Hep. Ama dünyanın en büyük sorunu var. Özgüven ve ben kimim ki? Niye beni izlesinler? Niye beni şey yapsınlar? Ve benim konuşacak bir şeyim yok. Diyordum ki herkes yapıyor. Mesela iki bin on dokuzdan beri bu işe kalkışmaya çalıştım. Bir kere çok iyi ilerledim. Özgüvensizlikten hesabı kapattım. Ee, ailem öğrendi. Onlardan utandım. İnanılmaz utangacım. Bu utangaçlığımı hala geçemedim. Hani öyle videolar çekmek istiyorum ki bazen. Ben mesela makyaj videoları çok seviyorum. Ama izlenmiyor diye siliyordum. Keşke silmeseydim. Çünkü çok garip bir algoritma. Yani TikTok'u az çok biliyorsunuzdur. Biraz garip. Kind of weird falan. Ay neyse, sonra dedim ki ya artık izlenme düşünme. Ya artık insanlar onu hiçbir şey düşünmeden dümdüz bodozlama daldım. Bir Ocak gecesi Dedim ki e, uzun bir ilişkiden ayrıldım. Uzun bir işten ayrıldım. Çok uzun süreli hayatımda ilk girdiğim iş. İki buçuk sene çalıştım. İnanılmaz şeyler yaşadım. Sonra dedim ki ben abi gireyim artık. Çünkü üç dört senedir TikTok izliyorum. Yorum yapıyorum sadece. Ya asla video çekmiyorum. Neden yarım kalan şeyi tamamlamıyorum? Sonra bir buçuk sene boyunca sürekli video çektim. Akımlara katıldım. Canımın istediği akımda böyle her akıma katılamadım. Çünkü uyarlayamadım kendime. Bazıları tutmadı. Bazı tut işte canımın istediği ya da kendime uyarladığım, kendimi nasıl öne çıkarabilirim dediğim bütün her şeyi tuttu. Videolar tutunca korkmaya başladım. İnsanlar çok fazla yorum yapıyor. Biliyorsunuz insanlar dış görünüşümüze, çok dış görünüşümüze, düşüncelerimize, yaptığımız herhangi hareketimize. Ben mesela çok oynak bir insanım. Yani konuşurum, mimikler coşar benim, halay çekiyorum. Aga dedim ki sonra yani ben sevdiğim şeyi yapacağım ya, ben yapacağım abi. Yani yüz kişi, bin kişi bana böyle şeyler diyecek diye. Nasıl ya dedim. Hani anlatamıyorum kendimi de. Dedim ki ben sosyal medyada olmalıyım, devam etmeliyim. Bir buçuk sene boyunca kulaklarımı kapadım. Algımı açtım. Sosyal medyada ne yapmam gerektiğini şu an, hatta ben şu an eğitim bile verebilirim. Nasıl viral olunur, nasıl? Sadece şey değil, yani tek konseptten ilerlemedim. Ama genellikle çok konuşan biriyim. Biraz felsefik, biraz derin, çok derin konuşurum. Atarlıyımdır falan. Videolar izlem, konuşmalı videolar izle, çekmeyi çok seviyordum. İzlenmiyordu bacım. Ee, anlatamıyorum. Neyse bir buçuk sene sonra çok iyi ilerlerken sürekli ihtar, ihlal yemem sonucu hesabım kapandı. Biraz benim mallığımdı. Biraz da e, A diyorum, B diyorum, yumuşak G diyorum. Canlı yayın yasağı geliyor. Millete yorum yazıyorum. Yani bir de şey olaylarını biliyorsunuz. Saraçhane muhabbetlerinde çok fazla yıprandım. O zaman da hesap bir bana girdi. Çünkü ım, çok garip bir andı ya. Zaten o anı, o durumu hepimiz şu an atlattık da. Bilmiyorum, benim aklım hala orada. Hesap kapanınca, hatta ben hissettim bu arada. Hep aklıma geçiyordum, lan dedim acaba hesabım kapanacak mı benim? Bu arada hiç kimseye söylemedim, hiç kimsenin haberi yok. Ama bazı insanlar, benim tanıdığım bazı insanlar denk geldi bana. Hepsini engelledim falan filan. Benim hiçbir zaman ailem görür, tanıdığım biri görür diye korkum yoktu. Tek korkum ilerleyebilecek miyim? Tükenirsem, bitersem, artık konuşacak bir şey yoksa ne bok yiyeceğim onu düşünüyordum. Derken işten ayrıldığım haftayla hesabım kapandığı hafta bir gelince bana bir oldu. Ama ben hissettiğim için dedim ki yedek hesap açıyorum, oraya gelin. Sonra insanlar yeni video bekliyor benden. Kimse o şeyi görmüyor. Yeni hesabı. Ve oradaki çoğu insan gitti. Gelmedi zaten. Bir yüz kişi falan geldi orada. Çok şükür ama en azından yayın açabiliyordum. Sonra bir iki aydır sıfırdan bir hesap açtım. Bu arada e, bazı videolarımı buraya da atıyorum. YouTube'a da atıyorum.
Sonra dedim ki çok uzun konuşuyorum. Ee, böyle küçüklüğümden beri size yemin ederim ben memleketimden, Eskişehir'im memleketimde yaşamıyorum. Arkadaşlarımı hep video çekerim. Yani hep bir vlog çekerim. Hep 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 hep. Ve onlar da utanmazdı benden. Benim bu durumuma çok alışıktı. İşte hadi bugün video çekelim, hadi bugün böyle çok şey olurdu. Ve ben bunun bugünlere geleceğini düşünüyordum bu arada. İçimde vardı çünkü her zaman vardı. Mesela fotoğraf çekinmeyi çok severim. İşte ne bileyim makyaj yapmayı çok severim. Antin kuntin makyajlar yaparım. Yüzümdekinden daha farklı makyajlar yaparım. İşte resim yapmayı çok severim. Yaptığım her şeyin videosunu çekmeyi çok severim. Fotoğrafını çekmeyi çok severim. Burada olmam gerektiğine inandım. Ama sonra dedim ki lan burası böyle bir yer değil ki ama. Hani bazı insanlar malzeme seviyor. Bazı insanlar kaos seviyor. Bende de kaos yok, malzeme yok. Anlatacağım anılarım çok kısıtlı. Çünkü ben travmatik, iğrenç bir dönemden geçtim ve unutmak için çok çabaladım. Unutmayı başardığım için bazı şeyleri hatırlamıyorum. Neyse. Sonra ben ant içtim. Burası dedim benim mesleğim olacak. Ben sosyal medya kişisi olacağım. Olamadım. İki senedir hiçbir şey olmadı. Sonra ben çabalarımın boşa gitmediğini biliyorum. Çünkü tatmin etti bir yerde. Tatmin oldum yani. Hani ben izle, ben izlenilebilecek biriyim bence. Egodan değil. Ee, neyse. Anlatamayacağım. Kafam çok başka yerde çünkü. Ama YouTube çok garip, bambaşka bir yer. YouTube'da inanılmaz içerikler var. Ben şimdi böyle konuşan bir insanı açıkçası izlerim ya. Ben izlerim abi. Ben herkesi izlerim. Hani izlerim, çıkar geçerim. Bir daha izlemem belki ama öylesine konuşuyorum. Makyaj yaptım, saçım yaptım. Bak buraya atmadım mesela. Keşke atsaydım. Neyse. Onun dışında mesela dans etmeyi çok seviyorum. Müzik dinle, müzik dinlemeyi diyorum. Müzik, şarkı söylemeyi çok seviyorum. Bu arada sesim fena değil. Sesim fena değil gerçekten. Kendimi keşfediyorum. Kendimi pazarlıyorum burada <laughs> falan diyorum. Öyle kız. Hepimiz kendimizi pazarlıyoruz bu arada. Neyse. Ve e, ben hayata bunun için gelmedim ya. Ben hayata on saat çalışıp birinin altında derken sigortalı çalışmaya gelmedim. Böyle yani. Yaşadığımı hissetmiyorum. Hayatımın amacı varmış gibi hissediyorum. Yoksa da bilemiyorum. Neyse. Herkes buraya diyor ki para için girmeyin. E o zaman siz de çıkın. Yani çok saçma. Bu cümle çok... Ben tabii ki de ilk, ilk hedefim para değildi. Kendimi keşfettim. Aşırı özgüvensizdim. İnanılmaz özgüvensizdim. Anonim hesap kullanıyordum ya. Yani kendi fotoğraflarımı atmaya utanıyordum. Sonra içimde patlamalar var. İçimde birikmişler var. Anlatmak istiyorum, paylaşmak istiyorum. TikTok bunun için müthiş bir yer. Müthiş bir yer. TikTok kesinlikle bence sosyal medya çağında biriysen, kendini göstermek istiyorsan, seviyorsan, ya bir uğraş, anla. Burası benim için hobi. Yani insanlara hobinin neden bu hobiyi seçtin diye sorduklarında cevap verebileceğim bir şey var. Ben video çekmeyi seviyorum. Bu benim hobim.
Bu benim yaşama sebebim, faaliyetim. Sonra YouTube işte. Burayı çok istiyorum. Ama burada da izlettirmek istiyorum. Yani ben insanlarla konuşmayı çok seviyorum. Tavsiye vermeyi çok seviyorum. Havadan böyle boş bir şeyler vermek istemiyorum. Onun için umarım buraya video çekebilirim. TikTok bir şekilde ilerler de burasını bilmiyorum. Yani onun için daha neler diyecektim de hep aynı kelimeleri kullanıp duruyorum. Onun için. Aynen. Neyse neyse. Üf. Neyse bye. Kanalıma abone. Belki çayının yanında ben varımdır. Belki yemeğinin yanında ben varımdır. Ben öyle bir insan olmak istiyorum. Ben çok amaçlı biriyim. Anaç bir insanım. Bu arada gerçekten anaç, anaç olmayı çok seviyorum. Beni istediğin zaman izle, anladın mı? Lan bazen yemeği soğur, neyi anladın beni, okey? Hadi.